Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte bir referans resim kullanarak anahtarlık yapacağız. Sizler de farklı referans resimler kullanarak kendi anahtarlıklarınızı oluşturabilirsiniz. Burada ben Batman logosundan esinlenerek bir tane Batman anahtarlığı yapacağım. Dediğim gibi sizler farklı resimler kullanarak kendi anahtarlıklarınızı oluşturabilirsiniz. Batman logosunu kendimiz çizmeye çalışırsak orijinal görüntüden çok uzak tasarım oluştururuz. Bu yüzden bir tane referans resimle çalışalım. Insert menüsüne bastım. Daha sonra altta çıkan Canvas butonuna tıklıyorum. Daha sonra bilgisayarımdan bir resim eklemek istediğim için Insert from my computer seçeneğine tıkladım. Masa üstünden benim daha önceden indirmiş olduğum Batman logosunu seçtim. Ve bu resmi nereye eklemek istediğimi soruyor. Eğer dikey bir çalışma yapacaksam şu yan yüzeyleri seçebilirim. Ben zemine eklesin istediğim için zemindeki yüzeyi seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi logomuz geldi fakat çok küçük. Bunu boyutlandırmak için şu çizgileri kullanırsam, yukarıdaki ve sağdaki çizgileri kullanırsam bu tek taraflı bir büyütme sağlayacaktır. Eğer bunu kullanırsam sağa doğru büyütürüm. Bu yukarıdakini kullanırsam yukarı doğru büyütürüm. Ama burada resmimizde illaki bir bozulma olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu geri alalım. Geri aldım. Burada yapmam gereken şey arkadaşlar bu iki çizgi arasındaki yayı kullanmak. Bu sayede orantılı bir büyüme sağlayabilirim. Hatta şöyle birazcık daha küçültelim. Peki bu oklar ne işe yarıyor? Oklar resmimizi taşımamızı sağlar. Sağa doğru çekersem sağa, yukarı doğru çekersem pardon, yukarı doğru çekersem de yukarı doğru taşırım. Peki resmi döndürmek istersek bunu nasıl yapabiliriz? Şuradaki yay şeklindeki ikona tıklıyorum. Üstüne geldiğinde bir daire oluşuyor. Bununla da sağa sola kolaylıkla çevirebiliyorum. Sağ taraftaki OK düğmesine bastım. Bu sayede görselimizi kolaylıkla eklemiş olduk. Şimdi sıra geldi bu görseli referans alarak üstünden geçerek bir tane çizim oluşturmak. Çizim oluşturmak için nereye kullanıyorduk? Create Sketch düğmesine basıyorduk. Buraya tıkladım. Resmi nereye eklediysem mutlaka o yüzeyi seçmem lazım. Eğer siz resmi zemine ekler ve yan yüzeyi seçerseniz resminiz aynı yüzeyde olmadığı için gözükmeyecektir. Tekrar Create Sketch düğmesine bastım ve zemini seçtim. Sıra geldi arkadaşlar artık çizimimizi oluşturmaya. Faremin tekerleğine basarak ne kadar yakın çalışırsanız o kadar orijinale yakın tasarımlar oluşturabilirsiniz. Farenin tekerleğine basarak bu sayede görselimi, çalışma alanımı hareket ettirebiliyorum. Şöyle sola doğru kayalım. İlk önce arkadaş şuraya bir line çizmem, yani bir çizgi çizmem gerektiğini kolaylıkla anlamış oldum. Line'a tıkladım.
Sol tuşa basıp düz bir çizgi çiziyorum. Çizgim hazır. Fakat buraları çizgiyle yaparsam olabildiğince köşeli bir tasarım ortaya çıkar. Bu yüzden Create düğmesine basıyorum. Arc aracını, yani bir yay çizmek istediğimi belirten arc aracını seçiyorum. Three point arc'a tıkladım. Şimdi arkadaşlar burada değinmemiz gereken en önemli nokta, noktadan noktaya çizimler yapmamız gerektiği. Eğer siz şurada noktanın üstüne tıklamayıp çiziminizi buradan yaparsanız şöyle bir çizim oluşturalım. Bakın, Fusion bunu hala bir çizgi olarak algılıyor. Siz buradan Finish Sketch deyip çıktığınızda Extrude vermek isterseniz, yani bir kalınlık vermek isterseniz buraya bir kalınlık veremeyeceksiniz. Çünkü burası şu an bir çizgi. Üç boyutlu bir nesne oluşturabilmek istiyorsanız buranın bir yüzey haline gelmesi gerekiyor. Mesela şuradaki iki noktayı birbirine bağlarsam ya da select aracını alıp şu iki noktayı tutup birbirine bağlarsam buranın bakın artık seçilebilir bir yüzey olduğunu görebilirsiniz. Burayı üç boyutlu e, hale getirebiliriz. Burayı geri alayım. Eğer dediğim gibi siz noktaları birleştirmez bu şekilde bırakırsanız burada herhangi bir üstüne geldiğinizde herhangi bir bir yüzey oluştuğuna dair bir mavileşme olacaktır. O mavileşmeyi göremezsiniz ve bunu üç boyutlu hale getiremezsiniz. Noktanın üstüne tıklıyorum. Create'e bastım. Arc aracına geldim. Three point arc'ı seçtim. Şuradaki bitirdiğim noktadaki noktanın üstüne tıkladım. Daha sonra şöyle çizelim. Şuraya bir nokta. Burada bitmişti. Buraya tıkladım önce. Son noktaya tıklıyorum ve yayımın genişliğini ayarladım. Buraya tıkladım. Son noktaya tıkladım. Faremi götürdüm. Şöyle bir çizim yaptım. Bu sayede buraları hızlandırabiliriz aslında. Arc aracını kullanarak bir çizim oluşturuyorum. Şöyle şuraya tıklayalım. Faremin tekerleğiyle hareket ettiriyorum. Tıkladım. Buraya arc aracıyla çizemem. Line alalım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Burası için bir arc aracı kullanabiliriz. Şöyle yapalım.
Bu saatten sonra son noktaya geldim. Şöyle bitirdiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir yüzey oluştuğunu anlayabiliyorum. Çünkü burası mavileşti fark ettiyseniz. Birazcık şeffaf bir mavilik oldu. Üstüne geldiğimde de zaten select aracını alıp üstüne geldiğimde de buranın seçilebilir olduğunu görüyoruz. Finish Sketch dedim. Şöyle uzaklaşalım. Shift tuşu ve farenin tekerleğine basarak ekranımı çeviriyorum. Şuradan küpten de çevirebilirsiniz. Şöyle basılı tutarak. Sıra geldi bu çizime üç boyutlu bir e, görünüm vermeye. Extrude aracına tıkladım. Daha sonra şöyle ne kadarlık olsun anahtarlığımızın kalınlığı dört milimetre sanırım yeterli. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi bir tane Batman logosunu üç boyutlu hale getirdik. Fakat bunu anahtarlık haline getirmek için ne yapabiliriz? Bir tane delik açabiliriz ya da bir halka ekleyebiliriz. İsterseniz kolay olan ilk önce halk delik eklemeyi yapalım. Create Sketch diyorum. Deliği nereye eklemek istiyorum? Bu Batman logosunun üstüne tıkladım. Bir tane circle alalım. Şöyle sol tarafa beş milimetre genişliğinde bir delik ekliyorum. İsterseniz daha sonra bu select aracını alıp bu eklediğiniz noktayı istediğiniz yere taşıyabilirsiniz ya da şuradaki maviliğe tıklayıp eğer elimle yazmasaydım boyutlandırabilirim. Şöyle beş yazan yere de tıklarsam mesela bunu daha sonra yedi yapabilirim. İki kere tıkladım o beş yazan yere. Finish Sketch dedim. Sıra geldi buradaki oluşturmuş olduğum circle'ı delmeye. Extrude veriyorum yine. Eğer bunu yukarı doğru çekersem şöyle bir anahtarlığım olacaktır. Eğer aşağı doğru çekersem arkadaşlar burayı bakın zaten operasyon kısmı doğrudan cut oldu. Yani burayı keseceğim ben demek istiyor. Eğer burayı join yaparsanız bakın alt tarafa doğru inen bir katman oluşur. Bunu cut yaptım ve o kısmı kesiyorum. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi anahtarlığımız oluştu. Peki arkadaşlar, ben bu referans resmi artık göstermek istemiyorum. Ben tasarımımı tamamladım. Başka işlemler yapacaksam eğer bu benim çalışmama engel olabilir bu arka taraftaki referans tasarım. O nerede yer alıyor? Body kısmına baktığımızda bu yapmış olduğumuz nesnenin üç boyutlu halini görüyoruz. Canvas kısmında da burada bizim o referans resmimizi görebiliriz. Gözünü kapatalım bunu. Gördüğünüz gibi referans resmimiz silindi ve anahtarlığımız ortaya çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.